Bu sene ilk defa böyle bir kursta atılım yaptık ve çok da beğenildi, çok sevildi, çok da güzel gidiyor kurslarımız.
Evet, kursiyerlerimiz burada oldukça mutlular. Yaptıkları işlerden de çok memnunlar, çok motive olarak çalışıyorlar.
Burada aldıkları sertifikalarla zaten atölye açabiliyorlar. Çünkü halk eğitim sistemi onu destekliyor. Yani İşkur ve KOSGEB de bunu destekliyor. Buradan kurs eğitimi aldıktan sonra bireysel olarak ya da grup halinde isterlerse atölye açabiliyorlar. İnsanın kendi elinden bir şeylerin çıkmış olması, bir emek, üzerine bir emek koyulmuş olmasından daha mutlu edici hiçbir şey yok.
Çok hocamızdan, özellikle hocamızdan çok memnunuz. Çok sabırlı. <laughs> Çok iyiyiz. Ama buraya zevkle geliyorum. Haftanın 3 günü koşarak geliyorum desem yeri var.